ELAZIĞ'DA HİZMET VEREN ÖZEL BİR EĞİTİM KURUMU HER YIL OLDUĞU GİBİ BU YILDA ELAZIĞ'DA GÖREV YAPAN EN GENÇ ÖĞRETMENE ÇİÇEK VE TÜRK BAYRAĞIYLA PLAKET TAKDİM ETTİ. ELAZIĞ'DA HİZMET VEREN ÖZEL BİR EĞİTİM KURUMU 24 KASIM ÖĞRETMENLER GÜNÜ DOLAYISIYLA ELAZIĞ'DA GÖREV YAPAN EN GENÇ ÖĞRETMENE ÇİÇEK VE TÜRK BAYRAKLI PLAKET TAKDİM ETTİ.
Okulumuzu bu hediyeyi kabul ederseniz çok sevinirim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Eğitimci Eralp Sarıkamış, kurum olarak her yıl yaptıkları bu anlamlı etkinliğin önemine değinerek tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Kurum olarak her yıl yaptığımız ilimizde görev yapan en genç ve en tecrübeli öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutlama programını bu yıl yine tekrardan yapmış bulunmaktayız. İlimizde görev yapan en genç öğretmenimiz Mustafa öğretmenimizin bu vesileyle Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Kendisine bundan sonraki öğretmenlik hayatında mutlu, sağlıklı, başarılı yıllar diliyoruz. Hocam tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Keban Fevzi Çakmak Anaokulu öğretmeni Mustafa Seyit Gürsoy, toplumun değer yapısı olan tüm meslektaşlarının gününü kutladı.
Ben Mustafa Seyit Gürsoy, Keban ilçesinde okul öncesi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Elazığ'ın en genç öğretmeniyim. Öncelikle kurumumuza çok teşekkür ederim. Çünkü bu güzel projeyi başlattıkları ve sürdürdükleri için. Toplumun değer yapısı ve önderi olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım. Bir toplum öğretmenine ne kadar değer vermişse o kadar gelişmiş bir toplumdur. Ve sözlerimi noktalarken de baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi gelecek gençlerindir, gençler ise öğretmenlerin eserleridir derim ve tüm öğretmenlerimizin öğretmen gününü kutlarım.